Şu an Ethem'i öldürdük diye sevinenler hiçbir şekilde doğru bir iş yapmıyorlar. Ethem dün akşam Taksim'deki barikatlardaydı. Ethem bu akşam Ankara'daki, Taksim'deki, Kürdistan'daki barikatlarda yine olacaktır. Romalılar kahramanlarını öldü demezlermiş. Romalılar kahramanlarına invicto, yaşadı derlermiş. Şimdi burada hepinizden rica ediyorum. Gözyaşlarınızı içinize akıtın. Ethem için akıtılacak gözyaşımız yok. Dudaklarınızı ısırın. Bıyıklarınızı kemirin. Öfkelenin. Ve hepiniz, evet evet, kadın erkek, çocuk genç, yaşlı, ter kimseniz öfkelenin. Ethem gibi olmaya gayret edin. Ethem bu coğrafyanın özgürlüğü için, Ethem Kürtlerin özgürlüğü için, Ethem bu kapitalist zulme karşı direnerek boynundaki kızıl bayrağın, elindeki sıkılı yumruğun umutlarıyla bizi bıraktı gitti. Ethem bize bir kavga bıraktı. Şimdi bize düşen o kavgaya sahip çıkmaktır. Eğer o kavgaya sahip çıkmazsanız Ethem ölmüştür. Eğer bu akşam barikat kurarsanız, eğer bu akşam kahrolsun katil devlet derseniz, Ethem'i yanınızda hissedeceksiniz. Bitiriyorum. Sakın ola unutmayın. Ethem bir komünistti. Ethem bir Marksist-Leninist'ti. Biz onun yoldaşı olmaktan onur duyuyoruz. Ve alacakhanemize, katillerden alacakhanemize bir de Ethem'in kızıl yıldızını ekliyoruz. Ethem'i alkışlayın. Ethem'e zılgıt çekin. Ethem'e gözyaşı dökmeyin.